Evet, föyümüzün ödev testlerindeyiz arkadaşlar. Çözümlere başlayalım. Birinci sorumuz O noktası 13 birim yarıçaplı çemberin merkezi. İki tane dikliğimiz var. AB uzunluğu CD uzunluğuna eşitmiş. AB uzunluğu CD uzunluğuna eşitmiş. Bunun anlamı her iki kirişimizin merkez olan uzaklıkları da arkadaşlar eşit olmalı. Yani 5'i üste taşıyabiliriz. Aynı zamanda buralarda x x'tir. Tabii ki dik gittiği için merkezden kirişe dik giden doğrumuz kirişi iki eşit parçaya bölüyor. Burada 3 çizgi çizeyim, karışmasın. 3 tane çizelim. Kalemi değiştirelim. Peki bizden ne istedi arkadaşlar? OF uzunluğu 5, AEX'i bulunuz. Yarıçap uzunluğu 13 olduğu için AO yarıçap doğrusunu çizdiğimiz zaman burada bir 5, 12, 13 üçgeni doğacaktır. Evet, O noktasından kirişimiz gitti arkadaşlar. O'dan F'ye kirişe dik geldi. Burası demek ki iki eşit parçaya bölündü. 5, 5 şeklinde. Ve anladığımız kadarıyla CD kirişinin tüm uzunluğu 10 yaptı arkadaşlar. CD'nin uzunluğu 10'muş. Ve burada OF arkadaşlar, OF daha büyük olduğu için CD kirişi merkeze daha uzaktır. Kimden? AB'den daha uzaktır. Öyleyse AB uzunluğu CD'den arkadaşlar daha büyük olması lazım. Eşit değil de daha büyük yapmamız lazım. Şunu OF'nin uzaklığının daha büyük olduğunu söylüyor. CD daha uzakmış. Merkeze yakın olan daha büyük oluyordu. AB kirişinin uzunluğu CD kirişinden büyüktür. Bu durumda AB kirişi arkadaşlar 10'dan büyük olması lazım. En küçük tam sayı değerini istiyor. 11. 9, 12 B noktasının diksi bulunuz. Burada dik geldiğini biliyoruz. Çünkü merkezden teğete gelen doğru diktir. Teğet olduğunu söylemiş. 9, 12, 15 üçgeni doğdu. Arkadaşlar OC bizim yarıçap bölgemiz değil mi? Yani bu da 9. O halde x'e 6 kaldı. Evet, burada ne var arkadaşlar? Teğetimiz B noktası teğet. Teğet merkezden doğru çizdik. Burası 90 derece. 30, 60, 90 üçgeni doğdu ama OB'nin yarıçap olduğu için OB'nin de 4 olduğunu söyleyelim. Ve şimdi 30'un gördüğü uzunluk 4 ise 90'ın gördüğü bunun 2 katıdır. Yani 8 olmalı. O halde x'imiz de 4'müş. Peki çembere teğet O noktasının O merkezi çemberimiz AB doğrusuna teğetmiş. Nerede? C noktasında. O halde teğet çizdiğimiz doğru dik geldi. Burada dikten dik geldiği için Öklit bağıntısı var. 2 çarpı 8 16, 16 4'ün karesidir. Yükseklik 4'tür. Yükseklik aynı zamanda bizim yarıçapımızı temsil ediyor. 6 4 D noktasında teğet var. Hemen teğet arkadaşlar doğrumuzu çizelim. Dik geldi bu adam. BE doğrusundan yarıçapın 6 olduğunu anlıyoruz. Bu durumda BD de 6'dır. Ve şimdi çeyrek çember dediği için arkadaşlar burada da 90 derece var. Dikten dikinmiş. Yani yine Öklit bağıntısıyla karşı karşıyayız. Yüksekliğin karesi 6'nın karesi 36 eşittir ayaklar çarpımı. Yani 4 çarpı AD. AD isteniyor bizden, x diyelim. AD 9 bulundu öyleyse.
Karemiz var. 4 var. Yarıçap uzunluğumuz 4'müş arkadaşlar. E noktası teğet karenin alanını bulunuz. Şöyle yapalım mı? Şuradan merkezden teğete gelen doğrunun dik geleceğini biliyoruz. Ve köşegen, bir karede köşegen arkadaşlar, AC şu an köşegen durumunda 45 derece şeklinde açı yapar. Öyle değil mi? Az önce getirdiğimiz D'den gelen doğrumuz da dik gelmişti. Bu durumda arkadaşlar burası da 45 derecedir. Buradan D'den gelen E'ye gelen doğrumuz yarıçap doğrusu ve 4'tür. Burada 45 45 90 üçgeni 4 4 ikizkenar üçgeni doğdu. İkizkenar dik üçgen. O halde DC uzunluğu kök 2 katı 4 kök 2. Yani karemizin bir kenar uzunluğu 4 kök 2 bulundu. Bu durumda bu adamın alanı 4 kök 2 çarpı 4 kök 2 32. Çemberin yarıçapını bulunuz. Merkezden arkadaşlar EC kirişimize bir doğru çizelim, dik çizelim. Bu adam burayı 5 5 böldü. Şimdi K teğetine doğrumuzu ki yarıçap doğrumuzu çizdim. Yarıçap doğrusu üstteki dikle paralellik arz ediyor. 7 7 aşağı yansır, öyle değil mi? 2 5 3. Peki burada C noktasının çembere olan en kısa mesafesini bulunuz. Yani ne yapıyoruz? Merkezden C'ye bir doğru çizeceğiz arkadaşlar. Çizdik. Şimdi bu C'nin doğrumuzun burada kestiği bir nokta var. İşte bu noktaya P diyelim mesela. Biz PC uzunluğunu bulacağız. En kısa mesafe bu adam. Peki yarıçapımız 5'miş. Burası da 5 oldu mu? 5, 10, 15. Tüm uzunluğumuz 15. Şekil bir kare olduğu için BC uzunluğu da 15 öyleyse. Ve bu dik üçgenimizde 8, 15, 17 üçgeni doğdu. Yani C'den gelen uzunluğun tamamı 17'ymiş arkadaşlar. Şurada yarıçap uzunluğumuzun 5 olduğunu biliyoruz. O halde üst uzunluğumuza 12 kalması gerekir. 4, 6 kök 2 varmış. Pekala. ABCD karesinin içine A merkezli çeyrek çember çizilmiştir. Çeyrek çember üzerinde hareketli bir P noktası alınıyor. Buna göre PBD üçgeninin alanının alabileceği en küçük değer nedir? Şimdi bu arkadaşlar çember yayı üstünde seçeceğimiz P noktası ile bir üçgen yapacağız. BD'yi de köşe kabul eden. Bizim bu P'yi BD doğrusuna en yakın yerde seçmemiz lazım ki alanımız en küçük olsun. En yakın nokta dendiği zaman arkadaşlar dik çizmek gerekir. Ben burada merkezden doğruma bir dik çizdiğim zaman işte bu çizilen doğrunun yay kestiği nokta P noktası seçilirse şu anda bu uzaklık en kısa seçilmiş olur. Peki şimdi alanımız öyleyse bulalım arkadaşlar. Şuradan üçgenin doğrularını belirtelim. Daha da sorumuz netlik kazansın. PD doğrusu, PB doğrusu. Evet, bu bizim tam da güzel olmadı. Şu an daha iyi oldu galiba. İşte bizim üçgenimiz bu. Biz bu üçgenin alanını bulacağız. Tabii de PD doğrumuz da var. Evet, karemizin bir kenar uzunluğu 6 kök 2 ise bunun kök 2 katı köşegen uzunluğudur. Köşegen uzunluğumuz 12'ymiş. Köşegenler 6 6 bölünmesi lazım. Aynı zamanda A'dan C'ye çizdiğimiz köşegen de arkadaşlar şu an bu doğrunun devamıdır ve burası da 6'dır. Bunu da söyleyelim. Aslında bunu söylemek gereksizdi ama şöyle şu bize lazım bunu görmek için. Devamındaki köşegenin parçası da yine 6 birimdir. Burada arkadaşlar 4 birim yarıçap var. Öyleyse şu P'nin doğruya olan uzaklığı 2 birim kalmış oluyor mu? Burası 2 oldu mu? Bize de zaten bu yükseklik lazımdı. Yükseklik 2, yüksekliğin indiği taban uzunluğu 12. Çarpımların yarısı üçgenimizin alanı yani 12. Peki işte O merkezli AB çaplı çemberimiz arkadaşlar CD'den 2'ye bölünmüş, aşağı katlanmış. CD uzunluğu 12. O halde çemberin yarıçapını bulunuz. Burada bir düzlem kesilmiş gibi, kesik bir düzlem varmış gibi duruyor şu kafada ama öyle bir şey olmadığını arkadaşlar sağdaki şekilden anlıyoruz. Burada bir şekilde bir hata oldu galiba. Buranın tüm bir daire olduğunu düşünelim. Çember olduğunu, tüm bir çember olduğunu düşünüyoruz. Bu adam aşağı katlandı. O'ya geldi. Buradan anladığımız kadarıyla anlamamız gereken şey arkadaşlar, burası tam olarak iki eşit parçaya bölündü demektir. Sağdan devam edelim. Şu yüksekliğe biz x dediğimizde kirişimiz iki eşit parçaya bölündü. Sağ kısmı 6 kaldı. Ve O'dan D'ye arkadaşlar, O'dan D'ye şuraya yarıçap doğrusu çizelim. Bakın burası 6, x dik gelmişti. Geri kalan kısım da x'ti. Yani aslında şu anda biz yarıçapımızı ne kabul ettik arkadaşlar? 2x kabul ettik. Yani OD doğrusu olan yarıçap doğrusu 2x doğrusudur. Ve şimdi bu minik üçgenimizde Pisagor bağıntısından, yani buradaki üçgenimizde Pisagor bağıntısından x'i bulacağız. 30 60 90 üçgen olduğunu görenler olabilir arkadaşlar. Daha hızlı olur. Bakın burada 30 derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Çünkü hipotenüs 2x iken dik kenarımız yarısı olmuş, x olmuş. Demek ki burada bir 30 60 90 üçgeni var. 6 dediğimiz adam da x'in kök 3 katı olmalı. X kök 3 olmalı. X kök 3 6'ya eşitse x'imiz 2 kök 3'tür arkadaşlar. Bizim yarıçap isteniyor bizden ve yarıçapımız 2x. Yani cevap 4 kök 3. Burada tabi 30 60 90 üçgenini göremeyen arkadaşlar şunu yapmak zorunda. Dik kenarımız olan x'in karesi artı diğer dik kenarımız olan 6'nın karesi eşittir 2x'in karesine demesi lazım. Buradan x kare artı 36 eşittir 4x kare. X kareyi sağa yolluyoruz. 36 eşittir 3x kare ve x kare buradan 12 bulunur. X doğalde kök 12 yani 2 kök 3 bulunur. Elbette bu vakit kaybı.
Bir adım ötesi. Aşağıdaki şekilde yarıçap 25 metre olan daire biçimindeki bir yeşil alan ve bu yeşil alanın merkezinde bulunan heykel gösterilmiştir. Bu heykele 24 ve 15 metre uzaklıkta bulunan AB noktalarından geçen dairenin kirişi olacak biçimde yollar yapılacaktır. Buna göre yapılacak bu yolların toplam uzunluğu en az ne olur? Yani arkadaşlar B'den bir kiriş istiyoruz. En kısa olması için bunu dik kabul etmemiz lazımdı. Hatırlıyoruz geçen föyden, değil mi? Buradan dik gelmesi lazım. Ve burada yarıçap doğrusunu çizdiğimiz zaman yarıçapımız 25'te 15, 20, 25 üçgeni doğduğunu fark ederiz. Soruyu uzatmayalım. Sol kısım sağ kısmın aynısı. Toplam kiriş uzunluğumuz 40 yaptı. Şimdi aynı mantık diğerinde de geçerli tabii ki. A noktasından geçen ve merkez doğrusunda dik olan bir kiriş çiziyoruz. Bu da ikiye bölündü. Şimdi buradan yarıçap doğrumuzu çizelim 25. Dik kenarımız 24. O halde diğer dik kenarımız 7 olmalı. 7, 24, 25 üçgeni de olsun. Diğeri de bunun aynısı. Toplam kirişimizin toplam uzunluğu burada da 14 yaptı. İki kirişin toplam uzunluğu 54 yapar. Evet, 60 derece var. 11 birim var. Dikimiz de varmış. 2 kök 3. ED ışını BC çaplı yarım çembere teğet. Yani D noktası teğet noktamız olduğuna göre X'i bulunuz. Şurada bir merkez seçelim arkadaşlar. O noktası bizim merkezimiz olsun. O'dan teğete bir doğru çiziyorum. Bu adam dik geldi. Sonra arkadaşlar bakın. Bundan sonra çözümün nasıl gideceği. Ben hocam çözümü ya nereden anlayacağım ya? Böyle yaptığınız zaman deneme yanılmayla mı yoksa bunun bir yöntem var mı? Şunu düşünmek lazım arkadaşlar. 60 derece özel bir açı. Bunun diğer komşusundaki köşe 90 derece. Bu da özel bir açı. Ya keşke bu bir 30-60-90 üçgeni olsa demez miyiz? Bunun için de eksik olan yapımız AB'nin devam etmesi ve ED'nin devam etmesi. Bu ikisi devam ettiği zaman burada bir noktada buluşacak. Buna da F noktası diyelim. Ve arkadaşlar burası bizim açımız 30 derece. 30-60-90 üçgeni doğdu. Yani bunu bir deneyelim. Burası bize bir çözüm sunabilir. Ve büyük AFBE, bu E'ymiş burası. AFE üçgeninde 30-60-90 üçgeninde 30'un gördüğü uzunluk 11 ise arkadaşlar 60'ın gördüğü uzunluk bunun kök 3 katıdır. Yani 11 kök 3. Burada 2 kök 3 zaten yazılmış. Güzel. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Bu bilgi biraz burada beklesin. OB uzunluğu bizim yarıçapımız. OC yarıçap ve OD de yarıçap. Burada da eşitlik var. Ve buraya arkadaşlar x diyelim. Tamam mı? Ayrı x diyemiyorum. X kullanılmış. Özür. Başka bir şey diyelim.
K diyelim buraya, tamam mı? Burası da K. Yani R diyebiliriz ya. Neden kasıyorum ki? Buraya R diyorum. Burası da R'dir. Burası da R'dir. Şimdi şurada da bir 30 60 90 üçgeni bir tane daha oluştu arkadaşlar. Öyle değil mi? Burada FOD üçgeni de bir 30 60 90 üçgeni. Ve 30'un gördüğü yerde 1R var. 30'un gördüğü yer 1R ise 90'ın gördüğü yer 2R olması lazım. 2 katı. O halde buradaki FP uzunluğuna da 1R kalmış oluyor. Bu açık yeşil kalem hiç iyi olmadı. Hemen değiştiriyorum. Şuraya da 1R kaldı arkadaşlar. Ve buradaki CO, OB ve BF uzunlukları üçü de eşit geldi. Bu üçünün toplamı 9 kök 3'tü zaten. Neden 9 kök 3? Tüm uzunluğumuzun tamamı arkadaşlar. 11 kök 3, 2 kök 3 burada var. Alt kısma ne kaldı? 9 kök 3 kaldı. Yani şuralar 3 kök 3, 3 kök 3, 3 kök 3. Yarıçap uzunluğumuz 3 kök 3. Bu durumda üçgenin tamamlayıcı alttaki FD uzunluğu şimdi söyleyelim arkadaşlar. 30'un gördüğü uzunluk 3 kök 3 ise 60'ın gördüğü uzunluk 60 derece burası. Gördüğü uzunluk 3 kök 3'ün kök 3 katı. 3 kök 3'ün kök 3 katı yani 9. Buradaki uzunluğumuz 9 geldi. FD uzunluğumuz 9 geldi. Ve şimdi son bilgi. En büyük başlangıçtaki üçgenimize geri dönüyorum arkadaşlar. Büyük üçgenimizde 30 derecenin gördüğü uzunluk 11 ise 90'ın gördüğü uzunluk 11'in 2 katı 22'dir. Bu uzunluğun tamamı 22. FD uzunluğunu 9 buldunuz az önce. O halde x'e ne kaldı? 13 kaldı. Çok keyifli bir soruymuş. Sadece 30 60 90 üçgenin bilgisi burada bize hemen hemen yetiyor. Bir de tabii ki yarıçapın uzunluklarının merkezden yay üstüne giden doğruların yarıçap ve eşit olduğu bilgisi. Bu iki bilgi bize yetti. Evet, O merkezli çeyrek dairemiz A noktasında BD boyunca katlandığında A noktasının C noktasına geliyormuş. Burada bir paralellik varmış. Ya bunlar dikmiş arkadaşlar. Buraya dikmiş. Tamam, çeyrek daire olduğu için burada 90 var. Paralelden dolayı bu 90 da buraya yansıdı. 5 uzunluğu var. BD uzunluğu 5. OC uzunluğu 11. CD'yi bulunuz. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yarıçap doğrumuzu O'dan B'ye çizelim. Bu bizim yarıçapımız. Sonra dedik ya burası 90'dı. Şu kısma X dediğimiz zaman CD'nin kısmına bu CD nereden gelmişti? Şuradan tamamlayıcı kısımdan yansımıştı. Yani bu iki uzunluğumuz aynı değil mi arkadaşlar? Çünkü burada katladık ya. Biz bunu bakın buradan alıp sola katladığımız zaman bu katlanma ayak uzunluklarımız aynı olur. Minik CD'mize X dediğimizde sağdaki uzunluğumuz da X'tir. Buradan da biz yarıçapın tamamının 11 artı 2x olduğunu anlarız. Biz burada yarıçap doğrusu çizmiştik. Demek yarıçap uzunluğumuz buraya 11 artı 2x dememiz lazım. Ve şimdi dik üçgende Pisagor bağıntısı yapacağız. Burada bir dik üçgenimiz doğdu.
Hipotenüs uzunluğu 11 artı 2x. Şuraya yazalım. Hipotenüsün karesi yani 11 artı 2x'in karesi eşittir dik kenarların kareleri toplamı. Dik kenarımız yükseklik 5, 5'in karesi artı aşağıdaki dik kenarımız O'dan D'ye geliyor. 11 artı x karesi. Bu 5, 12, 13 üçgenine çok benziyor. Deneyelim, acaba x 1 midir diye bir düşünelim. X'lerine 1 yazmak istediğimizde burası 5 oldu, burası 12 oldu. Bura 12 olurken karşı tarafta x'lerine 1 yazdığımızda 13 oldu. Gerçekten de 5, 12, 13 üçgeni doğmuş oldu. Bu durumda peşinde olduğumuz CD uzunluğu yani x uzunluğu 1'dir diyebiliriz. Burada evet ödev testinin arkadaşlar soruları bitti. Anlaşılmayan soruları Insta'ya yollayabilirsiniz. Ya 30. föyümüzde görüşmek üzere.